Cumhur Haber Ajansı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin 39. kurultayını Ankara Arena Spor Salonu'nda takip etmeye devam ediyoruz. Üçüncü gün efendim bugün Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun aday listeleri sunuldu. Saat 10'a kadar divana sunulan listelere 10 dakika bir ek süre verildi. Divana sunulan listeler 10.45 gibi listeler, adaylık listeleri isim olarak açıklandı. 11'de beklenen listelerin açıklanması 10.45 gibi açıklandı. Ek süre talep edildi. Yarım saat 11.30'a kadar adaylıktan çekilmeleriyle alakalı bir 11.30'a kadar süreç var. Tabii dün ikinci gündü. Sayın Özgür Özel'in 1333 oyla tekrar yeniden genel başkan seçilmesi, farklı bir oyla, rekor bir oyla genel başkan seçilmesi konuşuluyor. Özgür Özel'in genel başkanlığından sonra da bugün Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun seçimi olacak. 11.30'a kadar talep edilen çekilme, listelerden çekilme söz konusu. Daha sonra da seçim devam edecek. Üçüncü gün biz de tabii Cumhur Haber Ajansı olarak özel röportajlarla